Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda eşitsizlik konusuna giriş yapacağız. Eşitsizliklerin nasıl yazıldığını inceleyeceğiz. Hemen arkadaşlar konumuza geçelim. Değerli arkadaşlar, küçüktür, büyüktür, küçük eşittir, büyük eşittir sembolleriyle yazılan matematiksel ifadelere eşitsizlik denir. Zaten arkadaşlar küçüktür ve büyüktür işaretlerini biliyorsunuz. Şu iki işaretle yeni tanışacağız arkadaşlar. Hemen onlardan bahsedelim. Değerli arkadaşlar, bu işaret küçük eşittir diye okunur. Ne anlama geliyormuş? Küçük veya eşit. Örnek üzerinde hemen arkadaşlar ne demek istediğimizi pekiştirelim. Mesela x küçük eşittir beş diye bir şey olsun. Değerli arkadaşlar, bu şu anlama geliyor. beş ve beşten küçük sayılar. Bakın x beş ve beşten küçük sayılar. Yani beş, dört, üç, iki, bir, sıfır diye gider. Tabi biz burada x'i tam sayı kabul edersek böyle gider. Bu, e, bu işaret arkadaşlar büyük eşittir anlamına geliyor. E, anlamı da şu arkadaşlar, büyük veya eşit. Hemen örnek üzerinde inceleyelim. Mesela x büyük eşittir sekiz olsun. Bu da şu anlama geliyor. sekizden büyük veya eşit sayılar. Bakın sekizden büyük veya eşit. sekizden başlıyoruz arkadaşlar. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki diye gider. Bakın sekiz ve sekizden büyük sayılar. Şimdi örneklerimizde daha iyi anlaşılacak arkadaşlar. Aşağıdaki ifadeleri cebirsel olarak yazalım demişiz. A'dan başlayalım. üç katının yedi eksiği altıdan büyük sayılar. Hemen bu sayılara ben x diyeyim. üç katının yani üç x. yedi eksiği eksi yedi. altıdan büyükmüş. Yani büyüktür altı. Bakın üç x eksi yedi büyüktür altı. Geldik B'ye. iki eksiğinin x eksi iki. Burada bütün seçeneklerde sayıma x dedim arkadaşlar. iki eksiğinin x eksi iki üçte biri. Bakın iki eksiğinin üçte biri yani x eksi iki bölü üç. Biri negatif olan sayılar. Negatif ne demek arkadaşlar? Sıfırdan küçük sayılar. Hemen küçüktür sıfır. iki eksiğinin üçte biri negatif olan sayılar arkadaşlar. X eksi iki bölü üç küçüktür sıfır diye gösterilir. C'ye geldik. dört katının yani dört x bir fazlası artı bir, beş veya beşten büyük sayılar. Arkadaşlar beş veya beşten büyük dediği için büyük eşittir beş diyeceğiz. Çünkü beşi de dahil ediyor. Geldik C'ye. beş fazlasının x artı beş dört katı çarpı dört. sıfır veya sıfırdan büyükmüş. sıfır veya sıfırdan büyük dediği için büyük eşittir sıfır diyeceğiz. Çünkü sıfırı da dahil etmiş. Geldik D. sekiz eksi y'nin yani x eksi sekiz yarısı bölü iki olur. X eksi sekiz bölü iki. iki veya ikiden küçükmüş. iki veya küçük ikiden küçük olduğu için küçük eşittir iki diyoruz. Bu kadar basit. Hemen örneklere devam edelim arkadaşlar. Büyükşehir Belediyesi kurulabilmesi için nüfus en az yedi yüz elli bin olmalıdır. Arkadaşlar ben burada nüfusa ne dersem en az yedi yüz elli bin olmalıdır. Ne demek? yedi yüz elliden büyük veya eşit. Yani n büyük eşittir yedi yüz elli bin olur. B'ye geldik. Yetişkin bir insan günde en az iki litre su içmelidir. Ben suya hemen S diyeyim. En az iki litre dediği için iki litre veya iki litreden fazla anlayacağız. O zaman S büyük eşittir iki. C'ye geldik. Bir dersten en az on öğrencinin müracaatı ile kurs açılabilir. Arkadaşlar ben öğrenci sayısına Ö dersem, bakın öğrenci sayısına Ö dersem, kursun açılabilmesi için öğrenci sayısının ondan büyük veya eşit olması lazım. O zaman öğrenci sayısı ondan küçük veya eşit olacak. Küçük eşittir, pardon büyük eşittir on. Evet arkadaşlar düzenliyorum. Öğrenci sayısı ondan büyük veya eşit olacak. Az önce söyledim arkadaşlar, sonra karıştırdım. Hemen düzelttim. Öğrenci sayısı ondan büyük veya eşit olacak. Ç'ye geldik. Şehirler arası araç kullanan şoförler sürekli olarak en fazla dört saat araç kullanabilir. Şimdi arkadaşlar şoförlerin araç kullanma saatine ben e, Z dersem zaman olarak algılayalım. Harfler karışmasın. En fazla dört saat araç kullanabiliyormuş. O zaman Z küçük eşittir dört olmalı. Niye arkadaşlar? dört veya dörtten daha az kullanabilir. dörtten fazla kullanamadığı için küçük eşittir buraya koyduk. Geldik buradaki son örneğimize arkadaşlar. Aşağıdaki boşluklara gelmesi gereken sembolleri yazınız demişiz. Bakın x sayı eksi üçten küçük sayılar. Bakın küçük dediği için x küçüktür eksi üç. altıdan büyük sayılar. Bakın altıdan büyük sayılar yani x Sayıları kastettiği için altıdan büyük olduğu için x büyüktür altı. yediye eşit ve yediden küçük sayılar. O zaman küçük eşittir olacak. sıfıra eşit ve sıfırdan küçük sayılar küçük eşittir olacak. Çünkü eşit diyor. Bu ikisinde de eşit diyordu. Pozitif tam sayılar arkadaşlar sıfırdan büyük sayılardır. O zaman x büyüktür sıfır deriz. Geldik buraya, eksi birden büyük ve eksi bire eşit sayılar. O zaman arkadaşlar x büyük eşittir eksi bir olur. ikiden küçük sayılar. ikiden küçük bu sefer bakın x'i diğer tarafa yazdığı için arkadaşlar iki x'ten büyük olacak. Bakın ikiden küçük sayılar buralara bir, sıfır, eksi bir, eksi iki falan gelir. on beşe eşit ve on beşten büyük sayılar. Arkadaşlar on beşten büyük ve eşit dediği için x'i bu taraftan düşüneceğiz. Yani on beş küçük eşittir x olacak. Eksi altıdan büyük sayılar. Eksi altıdan büyük sayılar dediği için x'i bu taraftan düşünüyoruz. Eksi altı küçüktür x olacak. Sıfıra eşit ve pozitif tam sayılar. Arkadaşlar sıfıra eşit ve pozitif tam sayı ne demek? Hem sıfırdan büyük olacak hem sıfıra eşit olacak. O zaman küçük eşittir yapıyorum. Niye? Çünkü x'i diğer tarafa yazdığı için ben de düşündüğümün tam tersini yazıyorum. Değerli arkadaşlar, bu videomuzda eşitsizlik konusuna giriş yaptık. Diğer videomuzda eşitsizlikleri sayı doğrusunda göstermeyi inceleyeceğiz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.